Çağdaş Çözüm EKPSS kursları Gazi Hoca. Herkese iyi günler dilerim. 23 Kasım 2021 saat 16.03. Öncelikle dün için bir canlı yayın tamamlamıştık. Orada fazlaca sorular vardı. Soruları cevaplamadan yayından çıkmıştım. Bugün de EKPSS ile ilgili, EKPSS öğretmenlikle ilgili, EKPSS memurlukla ilgili yayın anında sizlerden gelecek soruları aklım erdikçe, bilgim yettikçe cevaplamaya çalışacağız. Öğretmen alımları ile ilgili açıklanan 750 kontenjanın branş dağılımları dün itibariyle yapıldı. Onunla ilgili dün sabahtan bir yayın yaptık. Akşamüstü bir yayın yaptık. Fakat akşamüstü yayını yüklerken bir sıkıntı oldu. Ve yayını YouTube'a atamadık. O yüzden bugün tekrar varsa sorularınız sorabilirsiniz. Ben de bu konuda elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ama öncelikle ülkemizin içerisinde bulunduğu bu ekonomik dolar kriziyle ilgili her Türk vatandaşı olarak canım çok fazla yanıyor. Yani bunu çok ifade ederim. Her ne kadar bazı ucube kişiler ya dolarla mı ekmek alıyorsunuz? İşte Japon yeni şu kadar bu kadar dese de arkadaşlar, bugün gazetede okudum. Türk lirası maalesef son 2-3 ay içerisinde %70 devalüasyona uğramış. Yani bu ne demek? Son 15 yıldır Türk halkının emeği, çabası, gücü, yarattığı pozitifler bir anda uçup gitmiş. Herkes bulunduğu noktadan en az bir 5 yıl, 10 yıl geriye düşmüş. Umarım bu karanlık günler bir an önce ülkemizin başından çeker gider.
Bizim toplumumuz, bizim halkımız, bizim milletimiz, bu topraklarda yaşayan, ben Türk'üm diyen, ne mutlu Türk'üm diyen insanların tamamı mutlu, huzurlu, iş güvencesi altında, gelecek güvencesi altında hayatlarına devam eder. Ama açıkçası bir şeyler çok karışık. Evet, 750 öğretmen dağılımıyla ilgili benim sizlere söyleyeceğim olay, daha önceki yayınlarımda da bahsettiğim gibi 500 kontenjanda Ocak ayında bir alım yapılmıştı. Bu kontenjan 750'ye çıkınca iki katı, yaklaşık 1,5 katı oransal olarak artışlar yapmış. Ama değişik, ilginç alımlar var. Yani felsefe öğretmenine 90 küsur alım yapılırken matematik öğretmenliğinin 20'de alımların kalması bence yanlış. Orada bir politik karar mıdır? Bilemiyorum. Çok mu fazla felsefe öğretmeni engelli arkadaşımız var? Onu da bilemiyorum. Birinci alımlarda, ikinci alımlarda en çok dikkat ettiğim olay o. Bununla beraber birli ikili alımlar var. Arkadaşlar ben tekrar şunu söyleyeyim. Bana bir sürü telefon geliyor. Bir önceki, şimdi bir liste ÖSYM'nin genel sıralı listesi var. Bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın listesi var. ÖSYM'nin listesinde tüm lisanslar içerisinde sıralamanız var. Ve ilginçtir, orada 2020 ve 2018'deki, çünkü 2018'in puanları da orada güncel. Yani aslında KPSS ÖSYM'nin güncel branş sıralaması çok sağlıklı veriler elde etmiyor. ÖSYM 2018'den itibaren, hadi 2018'leri saymasak bile 2020'den itibaren sadece kendisinin yerleştirdiği lisans sınav öğrencilerini listeden düşüyor. Ama yapılan bir 500 alım var. Şimdi yapılacak bir 750 alım var. Kafadan 1250 alım. Bir de bunu 2018'e göre yorumlarsak, yani oradaki sayılar hiçbir zaman gerçekçi sayılar değil. O yüzden öğretmen alımlarında atıyorum en son branşınızdaki alım 80 ile kapattıysa sizin branşınızda da 25-30 alım varsa 77'ler 78'ler şanslı gibi gözüküyor. Ama bunların Hiçbiri kesin bilgi değil arkadaşlar. Sonuçta biz hep olay olmadan tahminde bulunuyoruz. Bu tahminlerin şahsi olarak önceki tecrübelerle beraber, bu EKPSS'deki bilgi becerimle beraber söylediğim şeylerin 10 tane şey söylüyorsam 9 tanesi doğru çıkıyor. Ama ben içeriden ne Devlet Personel Müdürlüğü'nden ne Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden herhangi bir tanıdığım yok. Yani içeriden bana tüyo gelmiyor. Sadece ta 2000 yılından beri yapmış olduğumuz KPSS çalışmaları, bu konudaki rehberlik, 2012'den itibaren yapmış olduğumuz EKPSS kursları, EKPSS atamaları, artı araştıran, etrafı gören, okuyan biri olarak 3 aşağı 5 yukarı tahminlerde bulunuyorum. Bu tahminler de tutuyor. Evet, baktığım zaman hocam bence seçim olur diye atamalar fazla olur. Ben öyle düşünüyorum. Yani gözüken olay Türkiye, gözüken olay her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız seçim yoksa da 2022 Haziran veya Kasım ayında bir seçim olacak gibi gözüküyor. 2022 Haziran ayında, yani şu anki mevcut güncel politikalarla 2023 Haziran ayına kadar bu ülkenin bu şekilde gideceğini şahsi olarak düşünmüyorum. Keşke her şey yolunda olsa, İnsanlar rahatça işlerinde, güçlerinde olsa, bu dolar denen illet bizi bu kadar yormasa da seçimler zamanında yapılsa, ama konjonktürde erken seçim gözüküyor. Ha, seçim olduğu zaman da ne olur? Devlet ekonomik krize bakmaz, doların 15 lira 20 lira olmasına bakmaz. Mevcut siyasi iktidar kaybettiği eksi puanları artı puana getirmek için birinci öncelikli olarak işte ne yapar? Personel alır. Size %3 kontenjanı doldurdunuz arkadaşlar. Bakanlıklardan bize gelen listelerde yok. Yani personel yok. Boşaltan kadrolar yok. O yüzden kusura bakmayın 500-600 kişi alacağız demez. Bir yazıyla bu sayı 500-600 olan sayı 5000'li 6000'li sayılara çıkar. Ama bunlar AFK şeyler. Bunlar AFK şeyler. Ben Twitter'dan, Instagram'dan, Face'ten, şuradan buradan bakıyorum. EKPSS ile ilgili herkes her şeyi söylüyor. Ama bence %95'i asparagas haber, yalan haber veya yönlü haber. İnsanlar ne duymak isterlerse onu haber yapıp sanki başka birinden duymuşlar gibi söylüyorlar. Bu da birçok kişiye aslında umut oluyor.
O yüzden de arkadaşlar şudur şudur şeklinde kesin bir şeyler söyleyemiyorum. Fakat gözüken olay süreç içerisinde yakın tarihimiz, yani yakın tarihimiz dediğimiz bu Aralık, Ocak olmaz ama bahara doğru çok şeyler farklı olabilecek gibi. Ama tekrar söylüyorum, umarım Türkiye ekonomik olarak yerine oturur ve seçimler zamanında yapılır. Bu 750 öğretmen ataması ile ilgili önceden de söyledim, bugün de söylüyorum. 3 Aralık'ta Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde herhalde kazanan arkadaşlar açıklanacak. O arkadaşlar 15 Aralık, 20 Aralık gibi İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden çağrılacaklar. O arkadaşlar istenen belgeleri İl Milli Eğitim Müdürlüklerine işte özel ulakla veya götürüp elden teslim edecekler. O arkadaşların tamamından öğretmenlik yapabilir belgesi alacaklar arkadaşlar. Bu belgeyi atandıktan sonra almanız daha mantıklı. İlgili hastanelere başvuracaksınız. Bununla beraber tüm engelli kadrodaki arkadaşlar eğer çakılı kadrolara gitmiyorsanız, yani illerde sizlere çok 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 ihtiyaç yoksa gittiğiniz ilin Milli Eğitim Bakanlığı'na bir dilekçeyle ben şu adrese geçmek istiyorum şeklinde bir kereye mahsus yer değiştirme hakkınız var. Bu haktan ziyade kurumların İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin size karşı göstermiş olduğu bir hassasiyet. Kesin mi? Değil. Bazıları buna müsaade ediyor, bazıları etmiyor. Bazı arkadaşlar gittikleri yerde 1,5-2 yıl kalmak zorunda kalıyorlar. Sonra istedikleri yere geliyorlar. Bazıları ise göreve başlamadan kendi il, kendi ilçelerindeki norm kadro uygulaması var Milli Eğitimde. Öğretmenlik ihtiyaç branşları var. Eğer karşılıklı kadrolar açıksa yer değişikliği yapabiliyorsunuz. Yalnız ister öyle olsun ister böyle olsun, güvenlik soruşturması dahil olmak üzere sizlerin göreve başlamanız sömestr tatilinin başlangıcıdır. Yani bitişidir daha doğrusu. Sömestr tatilinin bitişidir. Bu da Şubat 20-25'i bulur. Şubat 20-25'i bulur. Bununla beraber hayırlı uğurlu olsun diyorum atama. Memur atamalarıyla beraber Sayın Bakan Derya Yanık Hanımefendi'nin açıklamaları işte Aralık Ocak gibi kadro topluyoruz söylemleri devam ediyor. Bu dolar krizinde, bu ekonomik krizde Ne yaparlar, ne ederler? Bu Aralık, Ocak atamalarını daha ileri bir tarihe mi atarlar? Açıkçası çok fazla tahminde bulunmak istemiyorum. Çünkü şu anda her şey karışık. Ama bir atama olacak. Yani görülen olay yine aynı şekilde EKPSS 2022 sınav takvimi ile ilgili arkadaşlar, ÖSYM önceki yıllarda yaptığını bu sene yapmıyor. Anladığım kadarıyla Aralık 15'ten önce sınav takvimini açıklamayacak. Ya burada pandeminin ileriki tarihlerdeki durumuna göze alarak sınav tarihini değiştirmek yerine bekliyor. Ona göre bir takvim hazırlamaya çalışıyor. Ya da başka bir düşüncesi var. Ama bana göre tekrar söylüyorum, EKPSS 2022 sınavı 26 Nisan 2022'de yapılır diye düşünüyorum. Sınav ister Nisan'da olsun, ister Eylül'de olsun. Şu ekonomik şartlarla beraber benim sizlere tüm önerim, tüm dileğim arkadaşlar, atanma şansınız yoksa bu alımlarda ne yapın, ne edin, EKPSS 2022'ye hazırlanın ve 90'lı puanlar alın. Ki en azından sabit bir geliriniz olsun, güzel bir işiniz olsun, devlet güvenceniz olsun. Benim size önerim. Öğretmenler için 3. atama olur mu sorusu sınav tarihine bağlı arkadaşlar. Öğretmenler için de memurlar için de sınav tarihine bağlı. Eğer alımlar, sınavlar 2022 Ekim ayına veya Eylül ayına ertelenirse ki Eylül-Ekim ayını ifade edenlerin büyük kısmı 2018-2020 sınavlarına girip atama bekleyen arkadaşlar Eylül olmasını istiyor ve savunmaları şey şu: hocam bundan önceki dönemlerde 3 atama yapılıyordu. Eğer Ocak'ta atama yapılırsa bu 2 atama olacak. O zaman biz 3. hakkımız için bu sınav Eylül'e ertelensin diyorlar. Bazıları da hocam normal sınav zamanında olsun diyorlar. Benim savunduğum ilkede hani arkadaşlar diyorlar ya, hocam Devlet Personel Müdürlüğü sizi izliyor, sizden referans alıyor. Bence sınavlar zamanında yapılsın. 26 Nisan'da yapılsın. Herkes de ona göre oturup çalışsın, yoluna baksın. Ama sınav Eylül'de olursa bana göre Temmuz, Ağustos gibi 3. bir öğretmen alımı olur.
Valla herkes her şey hakkında konuşur konuşmaz bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani konuşsa da Sayın Bakan zaten geçen gün söyleyeceğini söyledi. Kurumlarda talep bulundu. Bu talebe göre ihtiyaç yaptı. Şimdi arkadaşlar bu sayfalardan size güzel haberler vermek isterim. Ama gerçekten yok. Yani bir de yalan veya eksik veya sizleri bugün gaza getirip heyecanlandırıp yarın hayal kırıklığına uğratmak kolay bir şey değil. O yüzden de temkinli olarak davranıyorum. Ne olur ne biter yaşayarak göreceğiz. Tekrar söylüyorum, bu memurluk alımları ile ilgili, memur hizmetli, mühendis, diğer kadrolarla ilgili bana göre 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımız Başkanlık konutunda o günkü toplantıda bence bir müjde verecek. Ha bu müjde kime göre müjde, neye göre müjde? Eğer sayı 800'lü binli sayılar olursa çok fazla bir müjde değil. Ama biz her zaman şunu söylüyoruz. Bir kişi dahi atansa, bizim arkadaşlarımızdan bir kişi dahi atansa bu bir şanstır. Bizi mutlu eder. Fakat tekrar şu iyi niyetimi söyleyeyim. Ama bakıyorum ben yorumlarda falan bu 5000'li sayılar konuşuluyor. Arkadaşlar ben bunu sadece nazire olsun diye söyledim. Yani benim ağzımdan duyduğunuzda buna o hocam evet hocam da 5000 lira diyor, bu kesin 5000 çıkar ifadesine inanmayın. Sadece o gün arkadaşım biri dedi ki hocam siz ne deseniz çıkıyor. Bakanlık yetkilileri sizi referans alıyor. O yüzden 5000 deyin de sayılar 5000 olsun dedi. Ben dedim ki hadi olsun. Umarım 5000'li sayılar çıkar ama çıkmaz. Yani gözüken olay daha fare doğurmaz. Yani bana göre çıkacak sayılar 1200'lü 1300'lü sayılardır. İnşallah ben yanılırım. İşte atamalar ne zaman? Güzel soru. Yani şu anda hiçbir şey belli değil. O yüzden de şu tarih olur, bu tarih olur bir şey diyemiyorum. Fakat şunu söylüyorum. Ben biraz daha orayı daraltayım. İkinci atamalarda şu anda sıralamalarda öğretmenler hariç binin üstünde genel sıralamaları binin üstünde olan arkadaşlar EKPSS 2022'yi kendilerine hedef alıp çalışmaya başlasınlar. Ha bu konuda da beni seven, beni izleyen, beni takip eden arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Gerçi bu dolarla beraber her şey çorba oldu. Arkadaşlar bizler sizler için EKPSS 2022 için beşli konu anlatımlı soru bankalarımız çıktı. Toplam 20 tane.
Ki bir önceki videolarımızda var, izleyebilirsiniz. Şu anda bunu reklam amaçlı açmadığım için gösterim yapmıyorum. Alanlarında ilk ve tek, ilk kez yayınlanmış ki zihinsel engelli tüm anne babalara söylüyorum, mutlaka yayınları alın. Ha, lisede alsın, ön lisansta alsın ama lisansta alsın ama zihinsel engelli beşli konu anlatım setimiz soru bankalı. Aralık ayının ilk haftası belki bu dolardan dolayı bir hafta 10 gün gecikebilir veya ikinci haftası beşli çözümlü soru bankası kitaplarımız ve 24 adet deneme sınavlarımız. Bakın ayrı ayrı tekrar tekrar söylüyorum. Tek bir kitap basıp da üzerine tüm tüm engelliler için demedim. Zihinsel engelli lise, normal genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans ve genel görme işitme lisans olarak ayrı ayrı olmak üzere. Sarı kitaplarımız zihinsel, mavi kitaplarımız lise, yeşil kitaplarımız ön lisans ve kırmızı kitaplarımız lisans olmak üzere yayınlarımız çıkıyor. Bu konuda sizlerin ihtiyacı olmasa dahi görmüş olduğunuz bizim görselleri sosyal medyada paylaşın arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Bunlar sizler için hazırlandı. Artı uzaktan eğitim kurslarımız olsun tüm Türkiye'de. Artı yüz yüze eğitimlerimiz olsun. Bizlere destek çıkın. Bizim referansımız, bizim reklamlarımız sizlersiniz. Bizler sizleri seviyoruz. Her zaman yanınızdayız. Atanana kadar da yanınızdayız. Atandıktan sonra da yanınızdayız. Ve EKPSS ile ilgili en doğru bilgiyi her zaman bu kanaldan alacaksınız. YouTube kanallarımıza abone olunuz. Instagram, Twitter, Face gruplarımızda bize destek olunuz. Evet, başka da baktığım zaman selam veren arkadaşlar var. Herkese aleyküm selam. Başka da sorusu olan herhalde arkadaş yok. Yani lisedeki sıralamanız, eğer ben ille memurluk bekliyorum diyorsanız bir şey diyemem. Çünkü tüm kadrolar, hizmetli kadrolar geç açılırsa siz birinci sırada da bekleseniz bir işe yaramaz. Bu gruplarda en şanslı atanan kişiler öğretmen arkadaşlar. Lisans mezunu öğretmenler. Ön lisanslar çok şanslı çünkü sınava giren ön lisans sayısı az.
En şanssız kitle lise grubu. Çünkü çok fazla bir sayıda. Ki şöyle basitçe bakın kabaca 1000 eksik 1000 fazla olur. Bunları bazen arkadaşlar beni eleştiriyor. Ben şu anda doğaçlama olarak yapıyorum. 95.000 kişi 2020 EKPSS için sınava başvurdu. Yaklaşık 84.000 kişi sınava girdi. 11.000 kişi arada sınava girmekten vazgeçti. Büyük olasılıkla virüs kaparım, hasta olurum diye vazgeçti. Türkiye'de engel raporu olan ve en az lise mezunu olan yaklaşık 95.000 kişi var. Bu 95.000 kişi 2 yıllık süreç içerisinde bu sene 3500, hadi diyelim 5000 kişi atandı. Ama yeni engelli raporları alan arkadaşlarla beraber ortalama 90.000 kişilik bir sınav kitlesi var. 90.000 kişinin içerisinde, bakın tekrar söylüyorum, 5000 eksik 5000 fazla olur. Bu tip sayıları aslında ÖSYM veya Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü basına açıklaması lazım. 90.000 kişinin içerisinde lise mezunu olarak sınava giren kabaca sayı Ahmet 55.000 demiş. Bana göre 62.000 kişi filan. Tabi bilinmez. Çünkü girmeyenler de vardı. Ahmet'in dediği gibi olsun, 55.000 kişi olsun. Bu 55.000 kişi içerisinde yaklaşık 9 ile 12.000 arasında sınava zihinsel engelli lise arkadaşımız giriyor. Bu 90.000'in eğer 55 olarak tanımlarsak lise, ön lisans olarak 9 ile 10.000 arasında bir sayı giriyor. 55, 9 daha ne yaptı? 64. Ahmet'in hesabına göre. 13.000 civarında da lisans mezunu giriyor. 73.000. Demek ki Ahmet yaklaşık olarak bir 5.000, 10.000 eksik bilgi verdi. Çok da önemli değil buradaki önem. Dağılımlar. Zihinsel liseler 9 ile 12.000 arasında bir dağılım. Normal liseler 53-54 bin civarında bir dağılım. Zihinsel ön lisanslar yaklaşık 700-800 civarında bir dağılım. Zihinsel liseler yaklaşık 500-600 civarında bir dağılım. Her yılda pedagojik formasyonu olup atanabilecek lisans seviyesinde sınava giren yaklaşık 3000 civarında öğrenci var. Sefa'nın söylediği olay, EKPSS'den kaç puan alırsam atanırım. Eğer sen İmam Hatip mezunuysan, eğer senin hafızlık belgen varsa 68'de atanabilirsin. Ama sen Bakırköy Lisesi mezunuysan 89'da da açıkta kalabilirsin. Yani çok farklı branş dağılımına göre. Evet, günün en güzel şeyini Veysel söyledi. Veysel kardeşim öpüyorum. Allah razı olsun. Öğretmen olan tüm arkadaşlarımızın da Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ahmet bir şey demiyorum. <laughs> ÖSYM o zaman sana eksik bilgi vermiş. Veya bir şey diyemiyorum. Evet. Mert hala buralarda mısın Mert? Bu sene git Allah aşkına. Bu sene ne yap et atan. Günümü kutlayan arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Evet, başka?
Olur. İkisi bir arada.
Başka soracağınız, başka yapacağınız bir şey yoksa bekleriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, lütfen sosyal medyada bizlere destek çıkın. Bizim gibi kurumlar çoğalsın ki sizlerin haklarını daha çok arayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Inter maçı nasıl girmiş Ersin Stadı?